Şimdi seçim bitti, geçim derdine düştük. Yani bizim arkadaşlar geçim derdine düşmüş. Seçim bitti diyorlar, geçim derdine. He? Allah hayırlı mübarek yapsın. Allah yöneticilerimizi muvaffak eylesin. Tevfikini onlara rafik eylesin. Allah yanlarına hayırlı müsteşarlar ihsan eylesin. Onları hayra delalet edecek kimseleri ve hayra teşvik edecek kimseleri yanlarına yakın eylesin. Onları şerre teşvik edecek, şerre delalet edecek, yanlış bilgi verecek, yanıltacak kimseleri yanlarına nasip eylemesin. Yanlarında varsa uzak eylesin, def eylesin. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala aleyhi ve sellem. Ee, önce dinimizin, sonra vatanımızın e, bölünmez bütünlüğü ve devletin bekası ve kafirlerin e, işgalinden muhafazası ve bütün e, yedi düvelin istilasından muhafazası e, hususunda Rabbim yöneticilerimize ferasetler, zekavetler, isabetler, istikametler, devam sebat, ehl-i sünnet itikadında istikametler nasip ve müyesser eylesin. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala aleyhi ve sellem. Yani amin denecek dua budur. Ee, elhamdülillah. Ee, tabii ki Müslümanların feraseti yine devreye girmiştir ama tehlike büyüktür. Tehlike büyüktür. İstanbul'da işte önümüzde belediye işi var. Görüyorsunuz ortalığı, olayları. Yani önümüzdeki belediyede İstanbul'un ne hale geldiği, bu belediyenin neler yapıldığı, efendim ne zararlar, ne zevaller, ne kazanımların geri gittiği ortadadır. Ne kazanımların geri gittiği ortadadır. Onun için e, yani rehavete de çok kapılmamak lazım ama İstanbul'da e, maalesef karşı taraf, he? Ankara'da öyle, İzmir'de, İzmir zaten öyle de ama İstanbul'da hala durum bu şekilde. Üsküdar'da bile, yani düşün Üsküdar. E, Üsküdar bizim sohbet yerlerimiz, Ünal, Ünal, biz o, o zamanlar öyle değildi. Yani şimdi tabii bu sohbetsizlikten, ilimsizlikten, şuursuzluktan insanlar değişik değişik e, tavırlar takınıyorlar. E, farklı saiklerle işler yapıyorlar. Hala adam, saadetçi adam beni tenkit ediyor. Ben işte haham benim yanıma gelmiş de beni FETÖ'cü yapmış da. Lan ne alakası var FETÖ'cü? İşte iki bin senesini yapsam bahsediyor. İşte onun için ben işte onların aleyhine konuşuyormuşum. Ya sizin aleyhinize konuşmayan sizden beter olsun ya. <laughs> Sizin aleyhinize konuşmayan, sizin yaptığınız işler, şu rezillikler ortadadır yani. Ee, Allah muhafaza etsin, Müslümanlara çok zarar zeval verdiler. Onun için Müslüman uyanık olacak, şuurlu olacak. Ee, burada e, önümüzde yine yani durumumuz da çok iç açıcı Değil. Bu kadar yakına gelmesi tehlikenin ne kadar büyük olduğunu gösteriyor. Allah muhafaza yani. Bir omuzluk işleri kalmıştı. Yani biz burada uğraşıyoruz, kendimize göre işte emr maruf yapıyoruz, biz siyaset yapmıyoruz, partizanlık yapmıyoruz, particilik yapmıyoruz. Allah için konuşuyoruz, bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ama yani bu mesele de mühimdir. Bu mesele de mühimdir. İşte yedi ay mı var, ne var? Hemen seçim var. Yine birkaç ay sonra mitingler başlayacak. Yani işte bir, birkaç ayda evvel başlanıyor süreç. Onun için yani İstanbul'un mutlaka e, tabii yani biz hiçbir zaman bu mahza hayırdır, şu parti tam hayırdır, şu parti tam hak üzeredir demiyoruz, diyemiyoruz. Bu düzende diyemeyiz. Biz şeriatçıyız. Bu diyemeyiz. Biz demokrat değiliz. Demokrasiye inanmıyoruz. Reddediyoruz. Biz şeriat ehliyiz. Ancak bizi yöneten de ha o içki koyuyor, bu içki koymuyor diyelim. Belediyeyi aldığı zaman tesislere. Bu bizim için önemli mi? Önemli. O P K K'cı alıyor, bu almıyor. Önemli mi? Önemli. Cenazemiz yarın birinin eline düşecek, biri yıkayacak. Kimin yıkayacağı? Efendim, adam göndermişler kadroya, adam hiçbir şey bilmiyor. Niye? H D P'nin bilmem ne derneğinin şeyiyle hamili kart yakınımdır demiş. Almışlar burada işe. Burada cenaze imamları anlatıyorlar. Ya adam diyor ne cenaze yıkamayı biliyor, ne bir şey biliyor, ne bir Kur'an biliyor, bir şey bilmiyor. Göndermişler demişler cenaze yıkamacı. E milletin ölüsü kimin eline kalacak yani? Bu önemli mi? Bunu konuşuyoruz. Yoksa burada yani e, şeriat devletindeymiş, zaten şeriat hükümleriyle icra olsa hiç konuşmamıza gerek kalır mı? Hiç konuşmamıza gerek kalmaz. O bakımdan biz burada e, ne kadar kazanım e, İslam adına, ehli sünnet adına ne kadar kâr kazanırsak o kadar kâr biliyoruz. Allah bu kârımızı tamama erdirsin de tamamen İslam nizamını nasip eylesin. Efendi Hazretlerimizin ölene kadar duasıyla dua diyoruz. Ne buyururdu? Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala. Ya Rabbi sen bize İslami bir nizam nasip eyle. Kur'ani bir düzen nasip eyle. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala aleyhi ve sellem. Dua budur.